Sizlerle birlikte arkadaşlarımla Zoom'dan görüşüp Brawl Stars oynuyoruz. Evet, yanımda Brawl Zoom'dan görüşüyoruz.
Polat
Yanımda Metal var ve yanımda Oğuzhan var arkadaşlar.
Arkadaşlar Polat'ın sesini duyabiliyorsanız şu an o da e, video çekiyor. Ben onun da onun kanalının linkini de aşağıda bırakacağım yorumlarda. Siz de onu ona girip kanala abone olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, Metal bir sesini duydunuz. Ben de size söyleyeyim. Metal bir kanalını bulursam ya yorumlara ya da açıklama kısmına linkini bırakacağım. İkisini de ee, bakmayı unutmayın.
Arkadaşlar merak etmeyin, ben tabii ki bütün linkleri arkadaşlarımıza atacağım. Yine de onların kanalına bakacaksınız. Çünkü ben
Evet arkadaşlar, Oğuzhan'ın sesini duyduysanız yorumlara bir yazın. Sesini duymadıysanız yoruma iki yazın ve Mete abinin sesini duyduysanız yoruma üç yazın. Duymadıysanız yoruma dört yazın arkadaşlar.
Siz de arkadaşlar
arkadaşlar merak etmeyin, ben bütün ben bütün linkleri bulup herkese atacağım.
Tabii yorumlar açıksa yazabilirsiniz.
Ben herkese
Bir dakika arkadaşlar, videoyu dur. Evet arkadaşlar, pardon, birisi aradı da.
arkadaşlar gördüğünüz gibi az önce az önce e, Polat'la
I bring you the gift.
yanımda Gale çıkardık arkadaşlar şöyle. Tabii Mambo Toprak vardı ama Tecrübeyi de Gale çıkarmamız güzel oldu.
Arkadaşlar pardon, birisi aradı da o yüzden kapatmak zorunda kaldım.
Sorun değil.
Arkadaşlar Pole, Pole videosunu iki dakikalığına kapatmış, birisi aramış maalesef ki.
Evet.
Videomuza çekelim o zaman.
Evet, devam ediyoruz.
Polat sen canlı yayın başlatsana.
Yok, ben de canlı yayın başlatamam.
Ne öyle?
Para gidiyor, para para.
Para mı?
Yok. Ben de gitmiyor.
Şaka yapıyorum ama Limo T V inmedi bana. İndirirsen yaparım.
Oğlum bari Among Us canlı yayını yapalım. Bizi izleyenler gelir ama.
E ben açamıyorum ki oyunu Among Us'ta.
Ben canlı yayın başlatayım.
E, hayır yani dünyanı North Amerika yaparsan kabul ediyor. Ben bunu buldum. Dünyanı North Amerika yaparsan ve o Selam. I multiply.
O zaman bu maç bitince ee, söyleyin bana, ben bir gireyim, bir dakika bekleyin.
Psych. Hadi. Psych. Psych, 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 psych.
Hayır hayır, öleceksin. Öleceksin, hayır. Hayır, öleceksin. Öleceksin, hayır hayır ya. Ha. İşte bu kadar.
Nasıl? Nasıl?
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Şimdi Among Us canlı yayın yapacağız.
Yapma yapma. Şimdi yapma.